Bora Hoca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Çarpanlara ayırmada test üç ile devam ediyoruz. Böyle dört tane, altı tane, sekiz tane terim verildiği zaman yani büyük ihtimal orada gruplandırma yapacağız. Nasıl yapacağız bu gruplandırmayı? Gidip de şunla şunu, bununla bunu alırsan hiçbir şey elde edemezsin. Şu bir göz kırpıyor. Ya diyor ben burayı t küp parantezine alsam t kare eksi bir elde edilecek. E burada da var. Böyle göz kırpan şeyleri aynı gruba alıyoruz. O zaman bunları da karıştırmamak için ilk etapta ben şöyle yapıyorum. Bunlarla bunları diyorum. Tamam. O zaman önce şurayı halledersem t küp parantezinde bakın arkadaşlar t kare parantezine de alırsın burayı. Burada t üzeri üç kalır. Burada t kalır. Çok bir şey elde edemezsin. Alabileceğin maksimum parantezi al. T küp parantezinde burada t kare kaldı. Burada sadece eksi bir kaldı. Artı, hatta bunu da böyle parantezli yazalım. Tam net gözüksün. E artık benim ne parantezini alacağım belli. Ortak neler var? T kare eksi bir, t kare eksi bir. T kare eksi bir parantezinde burada sadece t küp kaldı. Burada sadece artı bir kaldı, eşittir. Hatta şu t'yi biraz düzgün yapalım. T küp. Böyle. E bundan sonra ne yapacağız? Çarpanlarından birisi değildir diyor. Daha yapabileceğim şeyler var. Neler var? Mesela burayı a kare eksi b kare. Burayı a küp artı b küp özdeşliği yardımıyla açabilirim. Şurayı hallediyorum. Bir eksilisi bir de artılısıydı. Artık benim burayla işim bitti. Başka hiçbir şey yapamam. Çarpı. Buranın açılımı neydi? Artıyla başlıyorduk. Çarpı t kare eksi t artı bir. Artık burayla da işim bitti. Benim artık son ifadem bu. Çarpanlarından birisi değildir diyor. Bakın. T eksi bir var. T artı bir var. T kare eksi t artı bir var. Acaba t eksi birin karesi var mı? T artı birin karesi var mı? Bakın şunların ikisini işleme sokarsam ben çarpılır ve t artı birin karesini elde ederim. Bakın bu da var. Ama t eksi birin karesini hiçbir şekilde elde edemem.
Öğrencilerin sık sık zorlandığı bir soru tipi. Ya diyor ben buradan buraya nasıl ulaşacağım? Ya önce şuradaki parçalamayı yap. Bu parçalamayı yaptıktan sonra bir şeyler çıkacak. E nasıl yapacağım o parçalamayı ben? Diğer derslerimizde beş yüz kez yaptık bunu. Uzun uzun yazıyorum hatta. P üzeri dört bölü P kare. Yani toplama işleminden bir önceki aşamaya geri dönüyorum. Rasyonel sayılarda toplama işlemi. E bununla bu sadeleşir. P kare olur. İfadem biraz daha, biraz daha buna benzedi. Ya şuradan şunu ben nasıl elde ederim? Çok basit. Her iki tarafın karesini alırsak. Her iki tarafın karesini alırsak P kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir yirmi beş. E bu P'ler gitti. Pardon, burası P kare olacak. Bu iki ile sağ tarafa yollarsam ben P kare artı bir bölü P kare eşittir yirmi üç oldu. E bana zaten bunun değerini soruyordu. E bu da bunun tıpkısının aynısı. Cevap E seçeneği. Aynı mantık. Mesela bunu şöyle de verebilirdi şu ifadeyi. <clears throat> X üzeri altı artı bir bölü x küp. Ne yapacaktık burada? Hemen tık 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 parçalama. Ama bana hazır vermiş. Burayı siliyorum. Burayla işim yok. Bana hazır vermiş. Ben buradan, daha doğrusu buradan buraya yürümek için her iki tarafın küpünü alırım. E bu küp açılımını da bilmen lazım. Birincinin küpü, ondan sonra üç x kare çarpı bir bölü x artı üç çarpı x çarpı bir bölü x kare artı bir bölü x küp eşittir yirmi yedi. E buradan sonra ne yapacağız? Bakalım sadeleştirmelere. Hmm. Şununla şu sadeleşir. Orada üç x kalır. Önce ben şununla şunu yan yana yazmak istiyorum. Çünkü benden onu istiyor. X küp artı bir bölü x küp. Kalanlar da üç x artı üç bölü x kalıyor. Nasıl üç bölü x oldu orası? Bakın şu x de bu sadeleşti. Burada bir kaldı. Burada sadece x kaldı. Eşittir yirmi yedi. Bakın şurayı üç parantezini alırsak. Orası ne olur üç parantezde ayrı bir yerde yapıyorum. X artı bir bölü x olur. X artı bir bölü x'in ben ne olduğunu başta biliyordum. Şimdi önce bir her iki tarafın küpünü aldık. Orada bir gözükmedi orası. E, x artı bir bölü x üçmüş zaten. Tamam, burası üç ise bir de üç ile çarpılır. Şurası komple dokuz. dokuzu da karşıya atarsam x küp artı bir bölü x küp eşittir on sekizi buluruz. Tablodaki altlı üstlü olan ifadeler eş değerdedir. Olduğuna göre t kaçtır diyor. Basit bir soru. Yani aynı mantık. Altlı üstlü olan ifadeler, yani kök x eksi bir bölü kök x eşitmiş ikiye. X kare artı bir bölü x kare de t'ye eşit. Yani bana soruyu şöyle vermemiş de biraz işte yeni nesil yapmış. Bu böyle tabloyla vermiş. Ya keşke şuralar x olsaydı, her iki tarafın karesini alırdım. Ya sen al yine bir karesini. Bir şeyler gelecek oradan. Her iki tarafın karesini alırsak kök x'in karesi x'tir. Eksi kök x çarpı bir bölü kök x çarpı iki neydi? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Artı ikincinin karesi buradan da bir bölü x geldi. Eşittir dörde. Bunlar gider, eksi iki ile karşıya atarsam benim yeni bir ifadem çıktı ortaya. X artı bir bölü x eşittir altı. Gel burada her iki tarafın karesini al. X kare artı iki çarpı x çarpı bir bölü x artı bir bölü x kare eşittir otuz altıdan. Bunlar gider, iki karşıya giderse x kare artı bir bölü x kare eşittir otuz dört olarak karşıma çıktı. İki kere kare aldık. Yani önce karesini aldık. Daha sonra çıkan ifadenin de karesini alınca x kareleri elde ettik. Geldik beşinci soruya. beşinci soru için şöyle yapalım. Hatta şöyle şuraları temizleyelim. Oralarla benim işim kalmadı artık. Seninle de işim kalmadı. Sen de silin. Aşağıdaki A B C D karesinin içerisine, he, A B C D karesi, yani bu bir kareymiş. Tüm kenarları birbirine eşit. Çizilen mavi boyalı dikdörtgenler eştir. Burada bir duruyorum. Eşse bunlar. O zaman şurası A ise o zaman burası da A. Burası B falan filan böyle gidiyor. <clears throat> Şimdi başka neler yapabilirim? Buraya A derim. Buraya B derim. Buraya A derim. Buraya B derim. Bakın. Ee, buna göre sadece bu şekil yardımıyla aşağıdaki özdeşlikten hangisi elde edilebilir diyor. Yani neler yazılabilir? Şöyle bakıyorum.
A artı B'nin karesi A kare artı iki A B artı B kare demiş. Şuradan yürüyebilir miyiz? Mesela burası A, şurası B ya. Şurası A eksi B. E burası A, burası B, burası da A eksi B. Hmm, bir şeyler çıkıyor ortaya. Burası şimdi A eksi B dedik. Bir saniye. Burası B, burası A. Burası da A eksi B. Yani adam diyor ki A eksi B'nin karesini ben nasıl elde ederim? Sana onu sormuş. Çünkü kare. Burada işlemsel şeyler yapacağız. Yani gidip de yetmiş birin küpünü gördüğün zaman şurada bunu gelip de şöyle yapma. yetmiş bir çarpı yetmiş bir üçünü çarp. Böyle bir çarpma olmaz zaten de. Önce bunu çarparsın, bir şeyler bulursun, büyük büyük sayılar. Ondan sonra bir daha onu çarparsın. Böyle bir şey yok. Matematik bizden bunu istemez. O zaman biz özdeşliklerden faydalanacağız burada. Eşittir diyorum. Neydi bunun açılımı? yetmiş bir artı bir çarpı yetmiş birin karesi eksi yetmiş bir artı bir bölü. Şimdilik ben diyorum ki şuraya dokunmayayım. Yukarıda çünkü bir şeyler gözüme çarptı. Şurası yetmiş iki yaptı zaten. Burası yetmiş birin karesi eksi yetmiş yaptı. Aynısı zaten aşağıda da var. Birbirini götürürse sadece yetmiş iki kaldı. Şimdi bu soruda şöyle biraz küçültelim. Faktöriyeller var. Kare açılımları var. İki kare farkı. İki kare farklarını bir yapalım önce. Ee, diyorum ki yedi faktöriyel eksi altı faktöriyel çarpı yedi faktöriyel artı altı faktöriyel bölü sekiz faktöriyel eksi yedi faktöriyel pardon çarpı sekiz faktöriyel artı yedi faktöriyel. Bundan sonra faktöriyelli işlemler yapacağız. üç çarpı bin yirmi dokuz şimdilik dursun. Şimdi önce şurayı yapıyorum. altı faktöriyel parantezinde ne kaldı orada? yedi eksi altıdan altı kaldı. Aslında doğru. yedi tane altı faktöriyelden bir tane altı faktöriyel çıkarsa altı faktöriyel kalır. Çarpı altı faktöriyel parantezinde burada yedi kaldı, burada bir kaldı, sekiz bölü. Aşağıyı yedi faktöriyel parantezinde sekiz eksi birden yedi oldu orası. O zaman hiç parantezi yazmaya gerek yok.
yedi faktöriyel parantezinde sekiz artı birden orası da dokuz oldu. Şu aşağıdaki yedi faktöriyelleri altı faktöriyel şeklinde yazmak istiyorum. Hatta şöyle yapalım bakın. yedi çarpı altı faktöriyel, yedi çarpı altı faktöriyel, bunlar gitti. Aşağıda ne kaldı? bir yedi, bir yedi, bir yedi de burada, bir de burada dokuz var. Yani kırk sekiz bölü yedi çarpı yedi çarpı yedi çarpı dokuz çarpı bin yirmi dokuz. Bu bin yirmi dokuz büyük ihtimal yediye bölünebilen bir sayı. Hemen deniyorum. Biraz uyanık olmak lazım. dört kere yedi yirmi sekiz, kırk dokuzdan yüz kırk yedi. Şimdi bununla bu sadeleşirse yüz kırk yedi kaldı. Nasıl kaldı? Şöyle yazalım. Biraz karıştı ama siz anladınız. yedi çarpı yedi çarpı dokuz çarpı yüz kırk yedi. Bir daha yediye bölüyorum yüz kırk yediyi. iki kere var. on dört, iki kere yedi on dört. sıfır yedi bir kere var. Hop yirmi bir kaldı. yediye bölüyorum üç. üçe böldüm üç. kırk sekizi üçe bölersem on altıyı buldum. Bayağı işlem yaptıran bir soruydu. Şimdi bu soruda <clears throat> şöyle bir temizliğimizi yapalım. Soruyu net görelim. Klasik sadeleştirme sorusu. Benim burada yapacağım direkt özdeşlikleri yazmak. X küp eksi yirmi yedi diyor. Hmm. X eksi üç çarpı. Neden x eksi üç? Ben bu x küp eksi yirmi yediyi şöyle görmem lazım. X küp eksi üçün küpü. Şimdi şu ça-, pardon, şura şöyle kalsın. Şurayı silelim. Bölü dedim. X kare eksi dokuz da ben x eksi üç çarpı x artı üç olarak yazıyorum. Şuradaki bölüyü direkt çarpı yapıyorum ama şunu yukarıya yazacağım. E burada da son terimden faydalanma var. Eksi dörde artı üç versem, x'e x versem sağlar mı? Çarpıldı eksi on iki, toplandı eksi bir. Tamam, burayı verdi. Yani x eksi dört çarpı x artı üçmüş orası da. Bölü. Şurada ben burada bir hata yapmışım. Şurayı yazarken yarısını yazmamışız. Onu şöyle yapalım. Şöyle okla gösterelim. X kare artı üç x artı dokuz var orada. Aşağıda da aynısı var. Bunlar sadeleşti. X artı üçler sadeleşti. X eksi üçler sadeleşti. Sadece bir x eksi dört kaldı. Aynı mantık, biraz önce demiştim. Böyle verirse hemen parçalıyoruz diye. Yani bunun adı teta'dır. Bu kalem biraz kalın oldu. Bir saniye şunu bir şöyle yapalım. Kalemi. Tamamdır. Parçalıyorum bunu. Kalp metoduyla. Theta üzeri altı teta üzeri üç artı bir bölü teta üzeri üç, yani artı bir bölü teta üzeri üç oldu. O zaman ben gelirim şurada. Nerede? Tam olarak burada. Her iki tarafın küpünü alırsam birincinin küpü artı üç çarpı birincinin karesi çarpı ikinci artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi artı ikincinin küpü eşittir sekiz. Burada aynı mantık birkaç önceki soruydu. Aynısı. Bakın. Şöyle göstereceğim. Benden istenen zaten bu. Aynısı. Onu bir görmezden geliyorum. Şurayı yapmaya çalışıyorum. Bunlar gitti. Burada bir teta kaldı. üç teta. üç teta artı. Bununla bu sadeleşti. üç bölü teta. Burayı da üç parantezine alırsan teta artı bir bölü teta olur. E, teta artı bir bölü teta'nın ben iki olduğunu biliyorum. O zaman burası komple altı yaptı. altıyı da karşıya atarsam benim aradığım ifade iki olarak karşıma çıktı. Geldik onuncu soruya. onuncu soru için şöyle ayarlamamı yapayım. Bu sefer de kalem bir tık ince geldi. Onu bir tık kalınlaştırıyorum. Soruya geçiyorum. İfadelere baktığımda mesela bu çarpanlarına ayrılabiliyor. Bu da ayrılabiliyor. Şunlara şimdilik dokunmayalım. Büyük ihtimal sadeleştirme meydana gelecek. Aynı mantık. Hemen başlıyorum özdeşliğimi yazmaya. X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare. Hatta buraya sığmadı. Geleyim onu şöyle şuraya yazayım. Bölü diyorum. Parantezi kapadım. X eksi y. Hemen buradaki bölmeyi çarpma olarak yazıyorum ki bir adım öne gelmiş olayım. Tekrar bölme yazarsam ileride takla attırmak zorunda kalacağım. Hemen şunu takla attırıyorum ve açılımını da yazıyorum takla attırırken. Bölü bu ifadeyi de aynen yazıyorum. Zaten sol üstte gözüküyor. Sadeleşeceği. Sadeleştirmelere baktım. Bu gitti, bu gitti. Bununla da bu gitti. X eksi y çarpı x artı y kaldı. Bu da çok kullandığımız özdeşliğin çarpanlara ayrılmış hali olan x kare eksi y kare. Yine aynı mantık. Hatta ve hatta şöyle yapalım. Burada direkt ben şunun açılımını yaptığımda buradan bir a eksi b gelecek. Bununla bu giderse demek ki orada sadece a artı b kalacak. Eksi diyorum. Buraya bir şey yapamam şu an için. Bölü a artı b. Bu üzeri eksi bir demek takla attır demekti. Eksi iki a b bölü a artı b. Rasyonel sayılarda paydalar eşitse paylar toplanırdı. A artı b parantezinde buraya dikkat. Buraya çok dikkat. Bu eksiği dağıtıyorum.
<clears throat> Nasıl yapalım orayı? Eksi parantezinde, hatta şöyle yapalım. Artı diyelim. Eksi parantezinde a kare artı b kare. Buradan da eksi geleceği için artı iki a b bölü a artı b oldu. Buranın açılımı a artı b'nin karesidir. Yani şu şekil. Artı bir de eksi var yukarıda. A artı b'nin karesi bölü a artı b. Bir a artı b buradan giderse yukarıda a artı b kalır. Yani artık eksiyi de dağıtırsak eksi a eksi b'den a'lar gitti, b'ler gitti. Koskoca bir sıfır kaldı. Şimdi ifadeye baktım. Şuraları silelim. Bazı arkadaşların kafası karışıyormuş. Öyle mesajlar atıyorlar. Tamam. <clears throat> Şimdi burada ne yapabiliriz? Burada şununla şunu çarparsak eğer, neyle neyi? Bununla bunu. Acaba ne gelecek? Deniyorum. Yani bir şeyler gelecek gibi. E orası zaten şu eksiği görmezden gelirsek şuradaki eksiği. Şöyle şurada yaparsam kök x artı kök y'nin parantez karesi. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Ama nerede yanlış yaptım? Bakın bunların karesini yazdım. Bu hatayı sınavda da yapıyoruz. Kök x'in karesini, pardon, bilgiyi yapmışız. Ben kök x'in karesini alıyorsam gidiyorum x kare yazıyorum. Büyük yanlış. Bunu lise sınavlarında da T Y T ve A Y T'de de çok yapıyoruz. Karesini aldığımda bununla bu gitti, sadece bu kaldı. Şimdi şuradaki eksiği buraya dağıtıp şununla bir işleme sokmak istiyorum. Bakayım neler bulacağım. Bakalım neler bulacağız. X eksi y eksi x eksi y eksi iki x y bölü kök x artı kök y. Bunlar gitti. Sadece ve sadece eksi iki y eksi iki kök xy kaldı. Bir şeyler çıktı mı? Çıkmadı. O zaman şurada eşlenikle çarpmayı deniyorum. Diyorum ki x eksi y'yi kök x eksi kök y ile çarparım. Aşağısı x eksi y oldu. Bunlar birbirini götürdü. Kök x eksi kök y kaldı. Eksi kök x artı kök y'den. Bunlar gider, bunlar da gider. Yine koskoca bir sıfır kaldı. İlk başta ne yaptık? Hep öğrendiğimiz metot. Şununla şunu çarp, sonra çıkar. Bu sefer olmadı o. Çünkü burada eşlenikle çarpınca burada x eksi y geleceğini görmen lazımdı. Hemen onları sadeleştir, işi bitir. Geldik on üçüncü soruya. on üçüncü soruda yine bir artık.
Sadeleştirmelerin bayağı bir zirve yapmış hali. Hatta burada biraz kafadan yapalım bazı işlemleri. Bakalım yapabilecek miyiz? Örneğin x küp eksi sekiz y küpten şu ifadenin geleceğini ben biliyorum. Niye? Şöyle yaparsak bakın x eksi sekizi de burayı iki y küp olarak düşünün. Çarpı birincinin karesi çarpımı ikincinin karesi. Gördünüz mü? Ve bu alta geleceği için bunlar gidiyor. E buradan da bir x eksi iki y çarpı x artı iki y geliyor. E bunda da o zaman burada bir şey kalmıyor. Burada da x artı iki y kalıyor. Bakın ne kadar sadeleştirme yaptık. O zaman şöyle yapıyorum en son. bir bölü x artı iki y. Şu bölüyü de artık çarpı yapıyorum. Burayı da şöyle düzenlemek istiyorum. X'e x artı iki y'ye eksi y desem. Bunları çarptığımda eksi ikiye ikiye kare oluyor. Topladığımda da, daha doğrusu şöyle çapraz çarptığımda yx oluyor. Demek ki orası da, onu yukarı yazacağız. X artı iki y çarpı x eksi y. Biraz sığmadı ama siz anladınız. X eksi y, bunlar gitti, bunlar gitti. Yine elimde bu sefer sıfır değil bir kaldı. Geldik on dördüncü soruya. Çarpanları ayırmayı biraz fonksiyon sorusuyla harmanlamışlar. İfadesinin çarpanlarından biri nedir diyor. E şimdi neydi fonksiyonlarda? Bir fonksiyon tanımlanmış. Bana F M kare soruyor f fonksiyonunda. O zaman ben x gördüğüm her yere m kare yazacağım. Bu kadar basit. G'de de x gördüğüm her yere m kare yazacağım. O zaman işlemi yaparsak m kareli şekilde şöyle olur. M kare eksi birin karesi eksi dokuz bölü m kare artı iki. Şurada şunu görmen lazım. Ya ben hemen şunun karesini alayım açayım değil. Şu dokuz üçün karesidir. Hatta yazalım. Burada iki kare farkı yaparsak bakın neler çıkacak. M kare eksi bir eksi üç çarpı m kare eksi bir artı üç bölü m kare artı iki. Şuranın m kare artı iki olduğunu ben görüyorum zaten. Eksi bir ile artı üçü işleme sokarsak artı iki oluyor. Bunlar birbirini götürdü. Elimde sadece m kare eksi dört kaldı şu ifade. E bakıyorum şıklara yok. Neden yok? Çünkü sen dördü ikinin karesi olarak düşüneceksin. Onu da m eksi iki çarpı m artı iki olarak çarpanlarına ayırdığında hangisidir diyor çarpanlarından biri. Bakın buyurun m artı iki.
Çok güzel bir soru. Yani karışık gibi geliyor bayağı. Ama gruplandırma olayını çözersen çok kolay yaparsın bu soruyu. Ben diyorum ki bir deneme yapalım. Şununla şunu işleme sokayım. Bununla da bunu. Bakayım neler çıkacak. Belki de yanlış yapıyorum. Şurada A parantezini alırsak x artı y kaldı. Burada da eksi b parantezini alıyorum. İçerisi x artı y olsun. Artık x artı y'lerim ortak. X artı y parantezinde a eksi b gibi bir ifade buldum. E bundan sonra ne yapacağız? Adam sana bunları boşuna vermedi. Şuradaki eksi y'yi karşıya sola atarsan x artı y'nin beş olduğunu bulursun. B'yi de sol tarafa atarsan a eksi b'nin de dört olduğunu bulursun. X artı y yerine beş, a eksi b yerine de dört yazarsak dört kere beşten yirmi cevabını bulduk. Şimdi on altıncı soru yeni nesil sorulardan şöyle bir soruyu küçültelim. Arkadaşlar şıklara baksın. Hatta şöyle, şöyle biraz daha küçültelim. Şimdi tekrardan soruya zoom'umu yapıyorum. Aşağıdaki şekilde yer alan kare ve dikdörtgenler kullanılarak özdeşliği gibi modellenmiş. Buna göre verilen parçalar ile özdeşliklerden hangileri modellenebilir? Buna göre verilen bu parçalar ile. Hmm. X kare artı beş x artı altı diyor. Şimdi burası x kare. X, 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 x. Bunlar bir, bir, bir. Yani altı tane de bir var burada. X kare artı beş x eksi altı diyor. Modellenebilir mi? Burası x kare. Burada da beş x var. X kare artı beş x. Bunlara da ben çıkarma derim. Modellenebilir. E, toplama derim. Modellenebilir. X kare artı beş x. Evet. Bu üçünü toplarım. Daha doğrusu altı taneyi. X kare artı beş x elde ederim. Hepsi elde ediliyor. B seçeneği. Çarpanları ayırmayı bu soruyla beraber bitiriyoruz. Diğer derste yeni konuyla, problemlerle başlayacağız arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.